Şimdi yine marketten atmaya çalışıyor. İşte kutumda beni atmaya çalışıyor mesela şu an. Artı 80 dolar kârdayım. Stop olacağım birazdan. Artı 10-15 dolar kâra. Alttan bir daha açacağım. O ne yapacaksın yani? Salak salak işler işte. Ha, Elon demiş. Elon ne oldu? Elon ne oldu? Hani manipülasyon yapıyordu. Hani Elon oynuyordu bunun fiyatıyla. Bıraktı adam, hiçbir şey yapmıyor. Bu niye artmıyor o zaman? Elon'a yeter abi, yapma abi. Ne olur abi yapma filan dediler herhalde. Elon da sustu, konuşmuyor artık. Elon Musk ve arkadaşları Wall Street'in içinden geçti. Geldiler kriptonun içinden geçtiler. Kriptocular herhalde anlaştılar onlarla. Dur abi yapma. Yani biz başka bir şey yapacağız. Ya bakalım daha yani sonuç belli. Yani bunun ne olacağı belli yani. Spot için bir sıkıntı yok. Ve ben hep diyorum spot yani %5-10 hani inecek. O riske giriyorsan gir. Ben girmemeyi tercih ediyorum yani. Çünkü sol örneğini görüyorsunuz yani. Aa, Bitcoin düşecek. Bitcoin'i gideceklermiş. İşte 20K alacakmış. İşte elindeki solü sat. Al sat. Ne oldu? Bitcoin düşecekmiş diye. Şurada satan adam ne oldu? 40K'da. Al 2x işte. Hadi Waves'de sat. Çünkü altcoin'lerin bu hareketi yapmayacağın garantisi yok. Bitcoin yamulurken. Bak Bitcoin düşerken bu gidiyor. Bu da gidiyor. Atom da gidiyor. Hadi sat. Böyle zaten içeride bırakıyorlar. Yüksek takipçi hesaplar anlatmaz sana bunları. Böyle hadi sat bakayım atomu. Bitcoin yamulacakmış. Satamıyorsun işte. Çünkü bu gidiyor çünkü halihazırda. Öyle bir yapıyorlar ki bir bakıyorsun şak diye çakılmış 10 dolara düşmüş. Ha siktir diyorsun, ne oldu öyle. Ve bunu sen uyurken yapıyorlar. Hadi SP'yi de sat, ha gidiyor bak. 2 dolardı geçen gün, şimdi 3 dolar. O yüzden spot hani o riske girmek isteyen girebilir hani %5 belki yani %25'iyle hani onda spotta da pozisyon küçültebilirsin. Onu da yapabilirsin. Onu da yap diyor zaten herif market maker. Ama hani işte atıyorum işte 1000 tane Waves'in var. %25'ini sattın diyelim. Yani 250 tanesini sattın. Alttan al da alacaksın. İşte kaç, ne kadar alttan alacaksın? %10, %15 alttan alacaksın. Hani 250 Waves'ini 260-270 yapacaksın. Değer mi o strese? Ya olmaz dönerse? Satacaksın 250 Waves'i. Atıyorum şu, burada 23'te. Bak tam içi de, tamam mı? Satacaksın. Nereden alacağım bunu? 23.1'de satıp 22.9'da mı alacaksın? Ya girecek misin o riske? Yani 250 Waves'i 251 Waves yapacaksın. O durumda. Yapıp yapamayacağın da belli değil.
Satacaksın 250 Waves'i. Buradan içiye dokundum şak diye çıkacak yukarı. 23'ten 25'e çıkacak. 250 Waves'i 200 Waves olarak geri alacaksın bu sefer. Başında duramayacaksan şey etme yani. Hiç elleme spotta bence. Ama onun dışında Futures'ta o farklı. Çünkü Futures'ta borca coin alıyorsun. Direkt bütün paran gidiyor. Likide durumunda. Spot'ta en azından hani fiyatı düşse bile elinde coin var yani o fiyat elbette çıkacak. İşte Atom bundan 2 ay önce 4 dolardı. Şimdi 16 dolar yani. Ve hep diyorum yani bakın hep şu muhabbet, şu BTC'nin kabıza bağlama muhabbeti hep her ne hikmetse özellikle eski coinler işte Waves, işte Ethereum, Dash, XMR, LTC, işte EOS, XRP gibi coinler haydi arkadaş yürüyün gidiyoruz dediği noktada başlıyor. Çünkü yeni coinlerin bir güvenilirliği yok. Sol'ün buradan 70 dolara çıkmasının bir anlamı yok. Avax'ın işte 4 dolardan 24 dolara çıkmasının bir anlamı yok. Bütün asıl kriptocular eski coinlerde. Sol'dekiler, Avax'takiler bilmem ne kriptonun K'sini bilmeyen adamlar zaten. Paramı alayım, siktir olayım gideyim derdinde olan adamlar. Büyük çoğunluğu. Ve hepsi de öyle yapıyor zaten. O yüzden o coinler dolandırıcı coin'i. O yüzden o coinlerin daha bir güvenilirliği yok. Önce bir markette bir 3-5 yıl geçirsin onlar. Ondan sonra bakarız onlara. Ama eski coinler gitmeye başladığında, eski coinlerde holderlarda yüklü coin olduğu için artmaya başladığında o adamlar boğayı getirecek. Atıyorum EOS buradan 15-20 dolar olursa EOS'tan çıkacak EOS balinaları diğer coinlere boğa getirecek. Çünkü o herifler artık kâra geçmiş olacak. EOS'a işte adam 10 dolarda almış zamanında. İşte 15-20 dolar 30 dolara gelirse EOS, o adam ilk girdiği paranın bir kısmını çıkartıp atıyorum işte Waves alacak onunla. Waves'e boğayı getirecek. Çünkü o herif hali hazırda EOS'a yüklü girmişti zaten. ICO'da bilmem nerede. O yüzden eski coinler tam gidecekken Bitcoin de kabıza bağlıyor.
Çünkü dediğim gibi özellikle eski coinler burada onlarca kez anlattık. Bir nokta hani geçtikten sonra bir noktayı hiç gerek kalmayacak şeye. Binance'e, Huobi'ye, KuCoin'e, oraya buraya. Merkezi borsalar. Herkes çekecek o coinleri cüzdanlarına. Bu coin zaten 5 yıllık 6 yıllık coin. Atıyorum işte EOS. İşte 5 yıllık coin. Gelmiş 4 dolara AT'sine doğru gidiyor. Bu AT'yi kırdıktan sonra bu tamam da bitti işte bunun işi. Yani şurada çift tepesini yapmıştı. Burayı da kırdıktan sonra şu bölgeyi tamam bitiyor bunun işi. Bunu bir daha satmana gerek yok. Bu buradan gelecek. Atıyorum 30-40 dolar olacak. Gelecek yine 14-15 dolara. Retesti burada yapılacak. Sonra buradan yürüyüp gidecek. Ne burada satmanın bir anlamı var, ne burada satmanın bir anlamı. Bunu artık satmanın anlamı yok. O saatten sonra hani şu 14-15 doları kırdıktan sonra stake geliri yetecek sana. Çünkü şu an 4 dolardayken elindeki 10.000 tane EOS'la işte 1000 tane EOS'la işte 50.000 tane EOS'la gelen stake gelirinin bir anlamı yok. 3 dolar 5 dolar geliyor. Ama bu kodumun coin'i 30 dolar olduğu zaman işte elindeki 1000 EOS'la 2000 EOS'la 3000 EOS'la neyse artık gelecek stake gelirinin bir anlam ifade ediyor. Şimdi günde 2-3 dolar para geliyorsa o zaman günde 200-300 dolar para gelecek. Ve sen o gelen 200-300 doları kullanabileceksin. Şimdi 2 dolarla ne alacaksın anasını satayım marketten? Hangi coin alacaksın? Ama her Allah'ın günü 200-300 dolar para gelirse her Allah'ın günü marketten yeni coin alırsın işte. Portföyünü sürekli büyütürsün. Sonsuz boğa gelir. 3 günde bir de gelen stake'i satarsın, bozarsın, gidersin, yersin, içersin, sıçarsın. O şekilde bu organizasyon yaparsın ve sonsuz boğayı fitillersin. Bir daha sitin sene düşmez o coinler. Onun olmasını istemiyorlar işte. Çünkü o olursa borsalara ihtiyaç kalmayacak. Binance'e girmeye bile tenezzül etmeyeceksin. Binance'e sadece gireceksin. Atıyorum EOS'tan günde gelen 200 dolar. 3 günü biriktireceksin onu 1000 dolar. Binance'e atacaksın o 1000 doları, coin'ini alacaksın, çekeceksin gene. Borsalardan sürekli coin çıkışı olacak o durumda. İster mi bunu borsa? O yüzden böyle kanırtıp kanırtıp duruyorlar işte. Bir adet global onaylı yayıncı değil mi? VTT analizi yapsan demiş.
Jose. Sen onu soruyorum bana. Ben şeyi sorayım. Bu global onay nasıl alınıyor? UCC mi öyle bir şey varmış. İzlenme oranı galiba. Neye göre belirliyorlar onu? Ve bu DLive ekibi niye cevap vermiyor hiçbir şeye? 50 bin tane mail attık. Ne bir dönüş var ne bir şey var. En son o Discord kanalını basacağım. O olacak. Anlamak mümkün değil ya. Geçen gün yine işte BitTorrent bağışı şeyinde şık diye geldi mi izliyorlar kanalı. Bir öncekinde DLive şeyinde işte limon bağışı olayında şık diye geldi. 300-500K limon geldiğinde. O gün de işte 100K BitTorrent geldiğinde şık diye geldi. E kardeş, burada bir şey yapılıyor artık da şu şeye bakın ya, bu kanal kripto yani globalde de Türkiye'de de en büyük kripto kanalı. En çok izlenen kripto kanalı. Bu kodumun DLive'da kripto şey üzerine değil mi kardeşim? Senin bu kanala destek veriyor olman gerekmiyor mu artık? Anlamak mümkün değil ya. Ondan sonra Aztek küfretti oluyor. BitTorrent'te bir şey yok. Yani ne diyorsak o şekil gidiyor işte. Bunda bir sıkıntı yok. BitTorrent alın diyorum. Yani oradaki şey, sen şimdi yayıncısın. BitTorrent bağışı geliyordur sana herhalde. Ondan dolayı sen alacaksın, satacaksın onu. O ayrı mevzu. Sen de işte benim gibi yani DLive üzerinde BitTorrent bağışını şey edeceksin. BitTorrent bağışı yapacaklar. Bu coin kullanılacak. Fiyatına bakmadan işte izleyiciler alacak onu. Fiyatına bakmadan almaya başladığın zaman zaten bu mass adoption'a girecek ve artışa geçecek. Şu anda bir sıkıntısı yok zaten bunun. İşte retestin retesti, şu bölgeyi retest etmeye çalışıyor. İşte buraları işleyecekler. 38-35 çünkü hızlı çıktı. İşte Bitcoin rahat dursa zaten gidiyordu. Şu içi merdiven yapa yapa. Ama işte futures var. Long açılıyor şey. Yani futures olmazsa zaten bunlar gidecek ki artık, yani diyorum ya, coinler kullanılmaya başlandı artık. İşte BitTorrent kullanılmaya başlandı. Bunda futures etkisi olmasa bu böyle böyle gidecek bu. Buradan başladı mı gelecek, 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 gelecek. Ta ki en maksimum derecede şişene kadar artacak, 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 artacak. Ondan sonra %60'lık düzeltmesini yapacak. Tekrar devam edecek.
%60'lık düzeltmede de redistribution deniyor ona. Yeniden dağıtım oluyor o da. Hani kar satışları, gerçek satışlar, yeni giren kullanıcılar falanlar filanlar, kitle büyüyor yani. O şekilde ama futures olduğu sürece kitle de büyüyemiyor. Holder sayısı da büyüyemiyor. Çünkü adam ne alacağım lan BitTorrent'i Aztec dedi diye o kafaya giriyor. Spot'tan ne alacağım amına koyayım 1000 dolarlık BitTorrent. 2x 2000 dolarlık alırım Futures'tan, bakarım keyfime diyor. O durumda işte bu BitTorrent kullanılmıyor kardeş. Ben o yüzden BitTorrent'te Futures açmayın, spot alın diyorum size. Spot'ta olmayan coin alıyorsun çünkü. Yok öyle bir coin orada. Yani orada bu BitTorrent aldın yok orada senin. Orada kağıt alıyorsun işte bu borsa deyimiyle. Ondan sonra niye çaktılar bunu? Çakarlar bunu. Niye çakmasınlar? Spot'tan alacaksın bunu. Bunu kullanacaksın. Öbür türlü Futures'ta hani geçen biri Twitter'dan yazmıştı. Bir Futures açtım 5x. Dedim sana Futures aç diyen mi oldu? Mesela Futures'taki pozisyonundaki BitTorrent'lerle bana bağış yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Ben ne anladım o işten? Oradan kar alınca ben onu da oradan kar almanı demiyor ki, ben sana bir dünya coin söylüyorum zaten kar alınabilecek. 50 bin tane coin söyledik size. Oradaki karlarla, eltin karlarla git BitTorrent al diyoruz işte. Al at sepetine onu, dursun o. Bağış için kullanırsın onu. Artı o bağış için kullanacağından kaynaklı. Onu da orada da kar edeceksin. Onun da fiyatı artacak. İşte VTOR dedik. Ha buradayken 60 iken 50 iken gidiyor bu dedik. Ha 2.5x yaptı. AVAX dedim. 12 doları kırınca bu gidiyor diye. 14-15 dolarlarda trade şeyini de verdim. Al 20 dolar kaç x yaptı bu? Bu da 2.5x yaptı. Ama siz şey arıyorsunuz. Yaptığınız hata o. Tek arıyorsunuz. Tek coin. Yani bir coin söyleyecek. Sen de elindeki işte 10 bin dolarla o coin'e gireceksin. 2.5x yapacaksın. Çıkacaksın. Para dağıtmıyoruz burada. Yok öyle bir şey. O yüzden parçalı al diyorsun. 10 bin doları tek bir coin'e girme kardeş. 500-500 gir. Ondan 2.5x yap. 50 tane coin söylüyoruz. Her birinden al. Audio mu? Aydos mu ne öyle bir şey demiştim 1 dolarken. Bak şey diyor. O diyor. O kaç dolar oldu? 3 dolar. Buradayken söylemiştik onu da.
1 1.4'ü kırdıktan sonra bu gider demiştim. Aldınız mı? Yok. Ama sen hani şeyi bekliyorsun. Hani bir coin söyleyeyim. Söylediğimin ertesi günü 3x yapsın, satayım. Ertesi gün geleyim. İşte 1K BitTorrent atayım. 2 dolarlık BitTorrent atayım. Bir coin daha söylesin. Ondan da 2.5x, 3x yapayım. Ondan da 20 bin dolar para kazanayım. Gene 2 dolarlık coin atayım. Yok öyle bir şey kardeş. Sabretmeyi öğreneceksiniz yani. Öyle bir para yok. Storj demiştik zamanında. Şuralardayken. 0.7'lerdeyken. Bu da 2x yaptı neredeyse. Ha TLM. TLM dedik. Dedikten sonra arttı. Sonra çakıldı. Stop oldunuz mu bunda? Ben bunda dün likide olmama rağmen ben bunda kârdayım yani. Ya da 0 sıfırım. Ben 600 dolar aldım bundan. 600 dolar likide ettim. Giren çıkan bir şey yok yani. Çünkü kârdayken stop koydum ben buna daha önce. Sürekli gir çık gir çık yaptım o şeyler. Çünkü sürekli atmaya çalışıyor marketten diyorum ya. Ha şimdi bak buraya dokundum. Bak şunu da çizmişim yani. Ama şuralarda gir çık yaptığımdan ötürü şu pozisyonu kutumdan kaynaklı koruyamadım. Onu da anlatıyorum sana. 21 tane pozisyon açan adam var ya grupta. Koruyamazsın kardeşim onları. Bu kadar açgözlü olmayın. Marketin bir yere kaçtığı yok. Yavaş yavaş kazanırsın. Bir anda parayı vurayım, bir işte 1000 dolar yatırayım, 100 bin dolar alayım ertesi gün, yok öyle bir şey. 100 bin doların varsa onu 200 bin dolar yaparsın. Ama öyle 1000 doları 100 bin dolar yapamazsın öyle kolay kolay. Al TLM diyor şimdi. Ben futures açıyorum TLM'de. Sana ben futures aç demiyorum ki. Spot'tan al kardeş. Al hani 0.2 0.3. Bu coin 1 dolar olacak. 1 dolar olacak şeyi de spotta ha 0.25'ten almışsın ha 0.3'ten almışsın. Ne fark ediyor? Ama birden para kazanma derdindesiniz siz. Yok öyle bir şey. Kusura bakmayın.